Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere milli takıma nasıl girdiğimi ve milli takıma girme sürecinde neler yaşadığımı, hem okulu hem de karateyi nasıl beraber götürdüğümü anlatacağım. Önceki videoda size karateye nasıl başladığımı ve nasıl devamlılık gösterdiğimi anlatmıştım. Bir spor branşına nasıl başlayabileceğinizden bahsetmiştim. İnsanlara size inanmaları için, size destek olmaları için sizin kendinizi kanıtlamanız gerektiğinden bahsetmiştim. Şimdi ise milli takıma girme sürecimden ve o süreçte yaşadıklarımdan bahsedeceğim. doksan dokuz yılında karateye başladıktan sonra her yıl milli takım seçmelerine girdim. Türkiye şampiyonlarına girdim. Fakat hiçbirine derece alamadım. Her gittiğim Türkiye şampiyonasında çok da iyi hazırlanmış olmama rağmen, kendimi çok iyi hissetmeme rağmen ya ilk turda yenilirdim ya da ikinci turda yenilirdim. Ama her maçtan sonra tekrar kulübüme dönüp antrenman yapmaya devam ederdim. Çünkü bir hedefim vardı. Hedefim milli takıma girmekti. Ve o yıl tekrar denediğimde olmadığında inancımı kaybetmeyip yeniden çalışmamı sürdürüyordum. Herkesin yaşadığı bir dönüm noktası vardır. Benim de karatedeki dönüm noktam iki bin beş yılında oldu. iki bin beş yılında Kayseri'de bir Türkiye Kata Şampiyonası yapıldı. Bu şampiyonaya katılanlar bilir. Müzikli kata dalları oldu, takım kata dalları oldu. Ee, gerçekten bir karate şöleniydi. Kayseri'de benim memleketim ve bu yarışmaya hazırlanmak için iki ay öncesinden Kayseri'ye gitmiştik. Son iki hafta kala yarışmaya e, Unsu katasındaki sıçramayı yaparken parmağımı çatlatmıştım. Antrenmanlarım çok zorlu hale gelmişti. Ama o kadar hazırlanmıştım, artık ne olursa olsun bu maça girmek istiyorum diye yarışmaya girmiştim. Yarışmada ilk müzikli kata dalında yarıştım ve çok az bir puanla Türkiye üçüncülüğünü kaçırdım. Bir gün sonra da normal bizim ferdi kata yarışmaları yapılıyordu. Dedim ki galiba bu sefer olacak. Galiba bu sefer bu yarışmada Türkiye derecesi alacağım diye içime bir umut dolmuştu. Ve yarışmaya katıldım. İlk turda yenildim. Hatta ablam da yarışmaya katılmıştı. Ablam orada Türkiye üçüncüsü olmuştu. Çok başarılı bir performans göstermişti. Şimdi aynı evde aynı yarışmaya katılan iki kişi var. Birisi iki dalda da derece yapıyor. Müzikli kata dalında Türkiye şampiyonu oluyor. Kendi dalında ise Türkiye üçüncüsü oluyor. Ben ikisinde de derece alamıyorum. Ve onda iki tane madalya var. Bende hiç yok. Ablanın derecesine sevinsen de kendin için çok üzülüyorsun. Ve o gün şöyle bir söz vermiştim kendime. Eve gideceğim ve o güne kadar olan bütün madalyalarımı, işte başarı belgelerimin hepsini çöpe atacağım. Ve eve gidip bütün madalyalarımı, bütün başarı belgelerimi çöpe atmıştım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunu yapmayın kesinlikle. Bu benim için bir dönüm noktası olmuştu ama keşke onları hala saklıyor olsaydım. Ve size tuhaf bir şey söyleyeceğim. Ee, o zaman bunu yaptım. Bir dönüm noktası yaşadığımı hissettiğim için yaptım. Sonrasında dedim ki bir daha bunu yapmayacağım. Yani o madalyalar niye çöpe gitti ki? Sonuçta onlar da bir anı.
Ama ondan sonra bunu iki defa daha yaptım. Size önerim, kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Madalyalarınızı, başarılı belgelerinizi saklayın. iki bin beş yılında Kayseri'den dönünce çok sıkı, çok verimli bir antrenman dönemi geçirmiştik. Ve arkadaşlar ben iki bin beş yılının sonunda ilk İstanbul birinciliğimi almıştım. Bu benim için müthiş bir ilerlemeydi. Çünkü altı yıldır İstanbul şampiyonu olamamıştım. Türkiye şampiyonlarının hiçbirinde derece alamamıştım. Ama iki bin beş yılında İstanbul birincisi olmuştum. iki bin altı yılına geldiğimizde de yine yapılan bir Türkiye şampiyonasında Türkiye üçüncüsü olmuştum. Sakarya'da yapılmıştı o şampiyona, çok iyi hatırlıyorum. İlk Türkiye derecemi orada almıştım. Türkiye üçüncülüğümü. Ve kendi kendime şunu söyledim. Mustafa, bu iş oluyor. Devam et ve sonunda istediğin hedefine ulaşacaksın. Daha da fazla çalışarak devam et demiştim kendi kendime. Ve iki bin altı yılına geldiğimizde okullar arasında Kata'da Türkiye şampiyonu olmuştum. Sonrasında da Antalya'da bir Türkiye şampiyonası daha yapılmıştı. Bu milli takım seçmesi olarak yapılan bir Türkiye şampiyonasıydı. Orada da Kata ve Kumite'de Türkiye şampiyonu olarak milli takıma girdim. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Çalıştım, inandım, yaptım, oldu. Bunu böyle anlattığın zaman bütün başarı hikayeleri aynı gözüküyor. Gerçekten de öyle. Fakat o sırada benim uğraştığım başka bir zorluk daha vardı. Lise sınavı. O zamanlar biz O K S olarak geçen Orta Öğretim Kurumları Seçme Sınavı diye bir sınava giriyorduk. Yani Anadolu Lisesi, Fen Lisesi sınavlarıydı. Ve ben o sınavlara da çok iyi bir şekilde hazırlanıyordum. Günde en az iki yüz üç yüz soru çözüyordum. Dershaneye gidiyordum. Aynı zamanda bunlara ek olarak da gitar kursuna gidiyordum. Sadi hocamla, Sadi Yücebaş hocamla Koda Müzik'te gitar kursuna gidiyordum. iki bin altı senemi size şöyle açıklayabilirim. Gitar kursuna gidiyordum. Okuluma gidiyordum. Okul derslerimi iyi hale getirmeye çalışıyordum. Aynı zamanda dershaneye gidiyordum. Lise sınavlarına hazırlanıyordum. Ve karate antrenmanlarım çok sıkı bir şekilde devam ediyordu. Haftanın yedi günü. Normal kulüp antrenmanlarına ek olarak antrenmandan önce çalışıyordum. Antrenmandan sonra çalışıyordum. Tatil olduğu günler çift antrenman yapıyordum. Ve bu şekilde hem milli takıma hem de lise sınavlarına hazırlanıyordum. Lise sınavlarına hazırlıkta şöyle bir yöntemim vardı. Her gün en az iki yüz elli üç yüz soru çözeceğim. Çözemediklerimi antrenmandan sonra, yani akşam diyelim antrenman on gibi bitiyor. Ondan sonra eve gelip tekrar edeceğim ve sabah altıda kalkıp hazırlanıp okula gideceğim. Okuldan sonra tekrar gelip testlerimi, sorularımı çözeceğim. Ve sonrasında haftanın bir günde gitar kursum vardı. Gitarda da günlük pratiklerimi yapıyordum ve haftam bu şekilde devam edecek. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, başarının en önemli anahtarlarından birisi doğru bir şekilde çalışmaktır. Doğru bir şekilde çalışmak için de iyi bir plan yapmanız gerekir, iyi bir program yapmanız gerekir. Bir yıllık süreciniz varsa bunu önce altı aya, sonra aylara, sonra haftalara ve sonra günlere bölmeniz gerekir. Milli takıma girdiğim ilk yılım bu şekilde geçmişti. Ve ben Türkiye Şampiyonası'na girip Türkiye şampiyonu olduktan sonraki hafta O K S sınavına girdim. Sınava girdikten sonra milli takım süreci başladı. Bir haftalık on günlük bir kamptan sonra Yunanistan'a Balkan Şampiyonası'na gittik. Balkan Şampiyonası'nda Balkan üçüncüsü oldum. Türkiye'ye geldik. Sonrasında lise sınavları açıklandı ve lise sınavlarında tüm Türkiye'de yüzde dörtlük dilimin içerisine girdiğimi öğrendim. Ve Rotary yüzüncü Yıl Anadolu Lisesi'ne tercihimi yapıp o liseye başladım. Tabii bu benim için aslında daha büyük bir kapının açılmasına neden oldu. Çünkü milli takıma girdikten sonra gördüğüm şey şuydu. Evet, artık Türkiye şampiyonu olmuştum. Artık kendi grubumda Türkiye'nin en iyisiydim ve bunu sürdürmem gerekiyordu. Bunu önce Ümit grubuna, sonra gençler grubuna, sonra da büyükler grubuna taşımam gerekiyordu. Milli takıma girdikten sonraki süreçte kafamda artık ben dünya şampiyonu olacağım ve ülkeme kata dalındaki ilk dünya şampiyonluğunu ben getireceğim diye bir fikir oluşmuştu. Ve artık lise hayatımda da onun için çalışmalara başlamıştım. Bunu sonraki bölümlerde anlatacağım. Şimdi gelelim, hem milli takıma girmek hem de okulu beraber yürütmek mümkün mü? Arkadaşlar, bu tamamen sizin elinizde olan bir şey. Bütün hayatınızı tek bir fanusun içerisinde, tek bir şeyle ilgilenerek geçirmemelisiniz. Hele ki yirmi birinci yüzyılda, yani bugün bir karate sporcusu en fazla otuz iki otuz üç yaşına kadar yüksek performans gösterebilir. Ondan sonra ne yapacaksınız? Ondan sonra hangi becerilerinizle hayatta var olacaksınız? İşte bunu oluşturmak için şimdiden ortaokul zamanınızda, lise zamanınızda kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Bir kere dünyayı iyi incelemeniz gerekiyor. Dil becerilerinizi, yani yeni diller öğrenmeniz gerekiyor. Teknolojiyi sadece sosyal medyada gezinmek olarak görmemeniz gerekiyor. Teknolojiyi üretkenlik anlamında kullanmanız gerekiyor. Ben size yine kendimden bir örnek vereyim. Her antrenmanımı mutlaka kameraya çekiyordum. Kameraya çektikten sonra eve gidip eğer akşam bir tane daha antrenmanım varsa öğlen antrenmanımı izliyordum ve antrenmanımdaki eksikleri not edip tekrar antrenmana geçiyordum. Çektiğim antrenmanlarımı bilgisayara yüklüyordum. Bilgisayarda kurgu programında onları birleştiriyordum ve farklarını inceliyordum. Yani iki antrenmanı aynı ekrana getirip aynı anda oynatıyordum. Bunlar böyle çok basit kurgu becerileri. Yani o kadar basit şeyler ki bunlar. Artık telefonlarda bir dakikada yapılabiliyor. Ve o programı kullanarak daha sonra kurguda kendimi geliştirmeye başladım. Sonra dünya çapında sporcuları incelemeye başladım internet üzerinden. Ve gördüm ki onların hepsinin birer web sitesi var. Ben de kendime bir web site kurdum. Hatta o zaman MyNet'in kendi içerisinde bir web site kurma modülü vardı. Orada kendime web site kurdum. Sonrasında babam buna olan ilgimi anlamış ki bana Dreamweaver C D'si aldı ve orada web site kurmayı öğrendim. Ve bunların tamamını ortaokulda, lisede, milli takıma hazırlanma sürecimde, aynı zamanda lise sınavlarına girme sürecimde öğrendim. Kesinlikle temel hedefleriniz olmalı. Bu hedeflerinizden şaşmamalısınız. Ama kendinizi de dünyaya kapatmamalısınız. Sporcular normal insanlardan farklıdır. Sanatçılar normal insanlardan farklıdır. Sporcular ve sanatçılar Toplumlar üstü insanlardır. Bizim ülkemizde sporcular için, sanatçılar için onlarca, yüzlerce güzel olanak var. Ama bu olanakları kullanırken bir başkasına da örnek olmamız gerekir. Nasıl örnek olacağız? Sadece bu benim madalyam, çalıştım kazandımla değil. Konuşma becerilerimizle, teknoloji bilgimizle, entelektüel bilgimizle bunları da insanlara aktarmalıyız. Ve ben çok yoğun çalışarak hem okulumu, hem kendi hobilerimi, hem de karatemi sürdürebildim ve hedefime ulaştım. Diyeceksiniz ki, e hocam hiç mi gezip eğlenmediniz? Hiç mi bilgisayarda oyun oynamadınız? Açıkça söyleyeyim, bunların hepsini yaptım ama çok az yaptım. Yani sinemaya gittim, belki iki bin altı senesinde bir defa gittim. Bilgisayarda oyun oynadım, belki o sene en fazla haftada bir saat oynamışımdır. Arkadaşlarımla da gezdim ama bir sene içerisinde kaç defa gezdim diye soracak olursanız belki on defa, belki on bir defa. Yani hedeflerimin dışında hiçbir şeyle ilgilenmedim diyebilirim. Zaten başarının en önemli etkenlerinden birisi sizi başarısızlığa götürecek, sizin zamanınızı alacak her şeye hayır demek. Evet, benim milli takıma girme sürecim bu şekildeydi. Bundan sonraki videoda size dünya şampiyonluğu sürecinden bahsedeceğim. Öncesinde neler oldu, takımımız nasıl kuruldu, nasıl antrenmanlar yaptık ve dünya şampiyonasına gitmek için milli takıma nasıl girdik, size bunları anlatacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.